Herkese merhaba. Bugün İstanbul Ünalan Emaar A V M'deyiz. Ee, buraya gelmemizin nedeni Emaar Skyview diye e, bir alanda, yani kırk sekizinci kata çıkıp e, buradan İstanbul'u izlemek.
Alo. Tamam abi.
İstanbul'u izlemekti amacımız, daha doğrusu gelme amacımız, ama maalesef izleyemedik. Neden? Daha doğrusu izledik. Videoları da göreceksiniz. Ee, benim <laughs> yamulduğum videoları. Yani şöyle söyleyeyim size, kırk sekizinci kat inanılmaz derecede, e, güzel bir manzaraya sahip ama maalesef ki hava şartlarından dolayı hiçbir şey yapamadık. Fotoğraf çekilemedik, e, video çekemedim doğru düzgün. E, o yüzden tekrardan konuştuk oradakilerle ve sağ olsunlar bize telafi bileti, e, verdiler. Telafi bileti şurada bir yerde olacaktı. <laughs> Şöyle telafi bileti verdiler bize. <clears throat> Bir ay içerisinde tekrardan geleceğiz. Ben bir ay içerisinde tekrardan otomatikman yani buraya geleceğim. Size tekrardan video çekeceğim.
Arkadaşlar size sarı laleleri tanıtmaya geldim. <laughs> Gördüğünüz üzere Emaar'a sadece bunun için gelebilirsiniz şu an. <laughs> Şaka bir yana telafi biletlerimizi aldık. Ee, büyük ihtimal bir ay içerisinde tekrardan geleceğim. Burayı detaylı bir şekilde sizinle e, paylaşacağım. Sadece şöyle söyleyebilirim. E, giriş, öğrenci artı o alanda yürüme toplamda yüz otuz beş lira verdim. Hani bunu da açıkça belirtmek isterim. Bu da birazcık pahalı geldi. Ee, üstüne yüz otuz beş lira verip hiçbir şey yapamasaydım üzülürdüm. Ama sağ olsunlar dediğim gibi telafi bileti verdiler. E, burayı çok fazla size dillendirmek istemiyorum çünkü videosunu çekeceğim. Sadece bu kadarlık bir alan oldu bugünlük maalesef. E, böyle. <laughs> Arkadaşlar şimdi Emaar'a giriyorum. Sonuçlar iki gün içerisinde çıkacakmış.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me.
Şöyle bir alayım da. Şöyle.
En azından şurayı da Emaar'da çok fazla vakit geçirmedim. Ee, oradan çıktım. Ee, direkt Kadıköy'e ve Kadıköy'den de Beşiktaş'a geldim. Burada iftarımızı açtık. Ee, daha sonrasında da Akaretler'de bulunan bu kafeye geldik. Aşağıya ismini yazacağım şu an çünkü bilmiyorum. Ee, ortamı çok güzel. Şöyle görebilirsiniz. Üç katlı. Ee, manzarası da Deniz Müzesi'ne doğru. Ben çok beğendim. Ee, bu hafta <laughs> maalesef düzgün bir şekilde video yapamadım size. Çünkü e, Emaar'da yaşadığım o sorundan sonra. E, ama orası için zaten tekrardan geleceğim. Geleceğim zaman orayı daha güzel tanıtacağıma eminim. Sadece şu an böyle e, geçiş olsun istedim. Bu arada e, bu da bana para getirecek bir bileklik. İnanarak aldık, sağ olsun e, bir <laughs> arkadaşım aldı. Videolarda çok arkadaşım dediğim için e, uyarı yiyorum ama gerçekten ona teşekkür ediyorum buradan. Haftaya görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimi açmayı e, ve beni beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. iki, üç, dört. dört. <clears throat> Başladın mı? Niye söylemiyorsun? Geçen de de böyle yaptın. Çok kişi uğraşıyorum o kesmeden. İstanbul Emaar'dayız. Ee, Ünalan'dayız. Şu an <laughs> dikkatim dağıldı.
I like to party.